Joseph Stalin, 1878'de Gürcistan'da doğdu. Genç yaşta Marksist fikirlerle tanıştı, devrimci faaliyetler nedeniyle sürgünler yaşadı. 1917 devrimi sonrası Lenin'le birlikte Bolşevik iktidarında yükseldi. Lenin'in ölümünden sonra iktidarı ele geçirerek Sovyetler Birliği'nin lideri oldu. 1928'de başlattığı 5 yıllık planlarla ülkeyi sanayileştirdi. Fakat milyonlarca insan açlık ve sürgünlerle hayatını kaybetti. 1930'larda Büyük Temizlik Hareketi'yle binlerce kişiyi idam ettirdi ya da gulaklara gönderdi. 1941'de Nazi Almanyası'na karşı savaşta ağır kayıplar verdiyse de Stalingrad zaferiyle savaşı tersine çevirdi. 1945 sonrası Doğu Avrupa'yı Sovyet etkisine aldı. Soğuk Savaş'ın temellerini attı. 1953'te öldüğünde arkasında güçlü bir devlet ve derin acılarla dolu bir miras bıraktı. Stalin, kimileri için halkın lideri, kimileri içinse tarihin en acımasız diktatörlerinden biri olarak anıldı.